Merhabalar, ben Asil Moray. Bugünkü konu birinin hayatında nasıl iz bırakırsın? Erkek veya kadın. Bunu izleyen hiç fark etmez. Mevzu şu arkadaşlar. Herkes herkesin hayatında iz bırakmak ister ya. Neden? Çünkü birinin hayatının bir yerinde olmayı seviyoruz. Ayrılsa da beni düşünsün falan filan. Bunlar istenen şeyler. Birincisi, sana bir ödevim var. Öncelikle bu ilişki için değer mi? Bu ilişkinin sana getirdikleri, sana kattıkları, olumlu yanları, olumsuz yanları, bunları listeledikten sonra bir karşılaştırmanı istiyorum. Bunu yaptın mı? Bunu yaptıktan sonra hadi yaptın diyelim. Baktın ilişki çok olumlu, çok güzel, böyle hadi ya ben bunun arkasından daha devam ederim, şuna artık bir iz bırakırım diyorsan hemen geliyorum. İkinci maddemiz şu. Kim olursa olsun karşındaki, gerekirse aşık ol, ol bol ama bir insanın mutlaka sınırları olacak. Karşıdaki kişi diyecek ki wow, bunun sınırları var. Bu çok değişik birisi ya. Erkek veya kadın, Mahmut veya Fakiz hiç fark etmiyor. Bu gerçekten diğer tanıdıklarımdan çok farklı. Kendi sınırların olacak. Bu sınırların ihlal edilmesine asla izin vermiyorsun. Ve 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 en büyük yaptığınız hatalardan biri. Anında, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Anında şöyle bir şey yapıyorsunuz. Hayatınıza giren birisinin ilk dakikalarına daha ya, hemen daha mesajlaşmaya başlandan hayatınızın merkezine alıyorsunuz. Bunu karşı tarafta bıraktığı etki bile düşün. Karşısı ne oldum delisi oluyor bu sefer. Wow, ben buymuşum oluyor. Ama bunu yapmayın. Biraz süre, biraz zaman. Bir bakın, tanıyın ya. Hemen bu kadar şey yapmayın. Kendinizden bazı şeyleri götürtmeyin. Bunu da yaptınız mı? Diğeri. Hayır diyorsun. Bak, bir ilişkide hayır demek çok önemli. Senin hayır demek karşıdaki kişi aman kırmayayım, aman üzmeyeyim, o yüzden şöyle olsun. Sen hayır demedikçe zaten bu ilişkinin gidişatı tek taraflı bir yöne dönüyor. Karşı taraf her istediğini senin üzerinde hakimiyet kurmaya başlıyor ve her istediğini yapmıyor. Sınırlarını çizdikten sonra da hayır diyorsun. Hayır, istemediğin bir şey yapmıyorsun. Aman o üzülmesin, kırılmasın. Bak böyle bunları bir kenara bırak artık ya. Bunlar artık senin hayatında yok. Çünkü hayır demenin de bir gücü var. Hayır demenin de bir etkileyici tarafı var karşı tarafta. Karşı taraf bu, bu kez diyor ki wow ya, ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu neden bu şekilde davranıyor ki? İyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Bak, bir şekilde onun aklına girmiş oluyorsun ve bu maddeler senin tamamen kişiliğini olumlu yönde etkileyecek maddeler. Çünkü hayır demek bir ilişkide gerçekten çok önemli. İstemediğin bir şey yapmak zorunda asla değilsin. Ve geleceği düşünmüyorsun. Nasıl? Şimdi daha ilk zamanlar ya, ilişkinin ilk zamanlarında bile ya ben bundan ayrılmayayım, ayrılırsam yarın öbür gün elini birini tutacak, o güzel bal dudaklarını işte başkaları öpecek bilmem ne falan, bu düşüncelere giriyorsunuz. Daha ilişki zaman, ilişki sırasında yok ben bunu kaybetmeyeyim, ben bunu çok sevdim, ben bunu... E, e bu sefer ilişki tüm kontrol karşı tarafa gitmiş oluyor. Bu sefer de tek taraflı şekilde ilişkiyi yürütmeye çalışıyorsunuz. Çünkü hep aklınızda sorular, aklınızda soru işaretleri. Bir ilişki iki taraf ortak değerlerle beraber aynı yolda yürüyebilirsiniz. Farklı insanlar olarak ortak değerlerle aynı yolda. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Bu şekilde mutlu olabileceksiniz ya. Bu şekilde karşıdaki birisine iz bırakacaksınız. Kendi karakterinizi konuşturarak ve kendi özbenliğinizi, kendi özgüveninizi bilerek ve farkında olarak. Evet, kadınlar için söylüyorum bunu.
Özgüvenli olacaksınız. Dişil enerjiniz ortaya çıkacak. Çünkü siz bir kadınsınız. Maskülen tavırları bir kenara bırakıyorsunuz. İş hayatındayız, oradayız, buradayız. Sürekli erkeklerle şeyiz. O tavırlar, o maskülen tavırlar ortaya çıkıyor. Halbuki sen kadınsın. Kadından hatırlayacaksın. Bakımını, onu bu her şeyi yaptıktan sonra zaten o tam anlamıyla tamamlanmış oluyorsun. Bir diğeri. Aşırı kıskançlık ve tribi lütfen hayatından çıkar. Bak aşırı diyorum ya ve trip atan bir arkadaştan bile hoşlanmıyoruz ki kaldı ki ilişkilerimize sürekli trip, sürekli trip, sürekli aşı, sürekliden bahsediyorum. Tadında olur. Tadında naz da olur, tadında cilve de olur. Sürekliden bahsediyorum. Hep aşırı kıskanç. Oraya gitme, şuraya gitme. Aa, WhatsApp'ta çevirmişiz, kimle konuşuyorsun? Sen şu an neler yapıyorsun, ne karıştırıyorsun? Maça mı gittin, ne yaptın bilmem ne. Böyle bak değişik değişik şey. Bunlara çok fazla girdiğinizde burada da şu giriyor devreye. Diğer madde giriyor. Zihninizi özgür bırakacaksınız. Şimdi siz bunları sürekli başınıza gelen şeyleri arkadaşlarınıza anlatmaya başlıyorsunuz. Öyle de yaptı, böyle de yaptı, beni seviyor mu da sevmiyor mu da acaba bunun içinde bir şey mi var? Bana sorular soruyorsunuz. Öyledir, böyledir. Eee senden gidenler ne oluyor? Sen şu zihnini bir özgür bırak ya. Çünkü sürekli konuştukça bu sefer aklında dönüyor o şeyler. İlişkide bu sefer kendin olamıyorsun. İlişkide bırak iz bırakmayı, tiz bile bırakamazsın sen. Çünkü odaklanamıyorsun ki. Anı yaşayamıyorsun. Hep aklında bin bir tane soru. Bunları da yaptıktan sonra. Parfüm imzan. Bak benim parfüm videom var şurada. Çok dikkat ediyorum parfüm konusunda. Parfüm senin imzan. Senin karakterini o sürekli değiştirme. Tek bir parfüm kullan. Bu şekilde yarın öbür gün o kokuyu duyduğunda diyecek wow diyecek ya bu benim hatunumun parfümü. Hemen aklına gelecek. Anlatabiliyor muyum? Hemen böyle. Parfümünüzü asla değiştirmeyin. Zaten sürekli değiştirmek hoş değil. Yani ortak her iki mevsim içinde parfümler var. Onları kullanabilirsiniz ve imzanız olacak, unutmayın. Siz istiyorsunuz ki sürekli böyle karşı taraf yazdığını ettiğini hemen cevap vereyim, hemen şey, ama karşı taraf ne yapıyor? Bir mesaj atıyorsun, on saat sonra cevap veriyor. Nerede bunun şeyi? Tek sevdiğim taktik var, aynalama. Bir şeyleri birilerine, karşı tarafı göstermek istiyorsanız aynalayın. Sen de geç cevapla ve her zaman müsait olma. Bu çok önemli. İlişkilerde konuşurken birbirinize hak verin ama özellikle bir erkeği veya bir kadını böyle daha flört aşamasında tam anlamıyla onun hayatında of dedirtmek istiyorsanız çok güzel bir şekilde dinleyin. Karşı taraf bir şey anlatırken hemen kendinize ben de şöyleyim, ben de böyleyim diye asla girmeyin ve hak verin. Evet, şu, gerçekten haklıysa tabii. Şu konuda bu davranışın çok güzel. Evet, burada haklısın bilmem ne. Karşı taraf size kendinizi iyice açmaya başlayacak. Beynini, zihnini, kalbini, her şeyini açmaya başlayacak. Bu şekilde de emin olun çok tatlı bir ilişkinin adımlarını atmış oluyorsunuz ve iz bırakıyorsunuz. Bir diğer önemli nokta, arabayı ortak sürün. Ne demek istiyorum? Sürekli ya her şeyi ondan bekliyorsunuz ya her şeyi siz yapıyorsunuz. Bu dengeyi ilişkilerde kurmak gerekiyor. İki tarafta ya, iki tarafta ortak bir şeyler yapacak. Bu şekilde bir erkekte veya bir kadında gerçekten güzel dakikalar yaşayıp ayrıldıktan sonra bile wow dersiniz. Benim bununla bir hikayem var. Ben size onu da anlatmak istiyorum. İşte bundan beş altı yıl önce biriyle tanıştım. Gerçekten beni dinliyor, beni anlıyor, böyle her şeyime hak veriyor. Gerçekten haklıyım tabii ki, ondan hak veriyor. Böyle sürekli a, Beni sıkmadı, etmedi. E, farklı olduğunu hissettirdi. Ve bilinci yerinde, kalitesi yerinde, kişisel gelişimine önem vermiş, kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Gerçekten güçlü bir kadın profili var karşımda. Beni etkiledi. Sonrasında konuşmalar, sohbetler, wow diyorum ya. Neden wow diyorum? Beni anlıyor ve beni anladığını hissettiriyor. Bu çok önemli bir ilişkide. Ve sık boğaz yok, trip yok. Tüm kadınsal dişil enerjilerini kullanıyor ve olay evet artı on sekiz yerlere geldiğinde de orada da tüm farkını ortaya koydu. Şu an mesela hala aklımda. Yani insan düşünüyor. Bu çok güzeldi ya diyor. Neden? Çünkü kaliteli bir erkek bu e, cinsel sırasında olan yaşanılan şeyler bilmem ne asla şunu düşünmez. Ya işte öncesinde de yaşamış, aman ne olacak bilmem ne. Böyle şeylere gerek yok. Tamamen ana odaklanır ve ger- gerçekten eğer öyle bir erkekle birlikteyseniz inanılmaz olabilir ya. Bak mesela benim hayatımda nasıl iz bıraktı? Yani o e, artı on sekiz olan yerler, normal konuşmalar, sohbetler, telefonu kapatamamalar, bilmem neler, bunlar güzel ve <laughs> artı on sekiz sırasında değişikti. Mesela benden ziyade o farklı şeyler kullandı. Mesela özel hazırlanmış, hani özel bir işte masaj yağlarıdır, bilmem nedir. Bunlar da çok önemli. E ne oluyor? O kadar yıl geçmiş. Hala aklımda diyorum ki wow ya, wow güzeldi ya. Neden? Çünkü iz bırakmış benim. Ayrılsak da benim hala o dakikalar aklımda. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabilmişimdir. Ve evet, diğer maddelerin de hepsini yapıyordu. Sınırlarını çiziyordu, kendine güveni vardı. Ee, mesela benim bir şeyimden hoşlanmadı mı? Bir daha hayır bu şekilde sakın hoşlanma dediğinde düşünüyordum. Evet, o onun şeyi, ben yapayım mı? Yo, haklı. Neden? Ama benim de çok fazla etkileyecek bir şey değil. Ben de bunu yapmamaya devam edebilirim. Benden bir şey gitmez. Ben de sınırımı çiziyordum. Çok güzel bir ilişkiydi. Ama bazen hayatta işte olmayınca olmuyor bazı nedenlerden dolayı. Her neyse, <laughs> konumuz bu değildi. Evet, bu şekilde birbirinizin hayatınızda iz bırakabilirsiniz arkadaşlar. İletişim ya ve her şeyi iletişimle çözmeye çalışın. Her şey, ne olursunuz. Dil ya, bak ben şu an dilimle size bir şeyler anlatıyorum değil mi? Sözcükler dökülüyor, kelimeler dökülüyor ağzından. Çok önemli. Seni gerçekten çok seviyorum. Seni gerçekten çok önemsiyorum. Kendine çok güzel bak. Başka videolarda görüşürüz. Bu arada Instagram'a mutlaka gel. Öpüyorum. Hoşça kal.